İstanbul'dan gönüllü olarak direkt Adıyaman'a geldik. İlk günden beri zaten bazı yetersiz bulduğumuz noktalar vardı. Direkt oralara müdahil olduk ekip arkadaşlarımızla beraber. Hemen şurada sol taraftaki bir binanın enkazına girdik ekip arkadaşlarımızla beraber ve o binada yüklü miktarda bir para bulduk. Ziynet eşyaları, yabancı paralar, Türk lirası vesairesi. Bunların tespitini gerçekleştirdik. Aileye ulaştık. Aynı şekilde aileye de teslim ettik. Herhangi bir eksikleri söz konusu değildi. Dediğim gibi bu şekilde yani.
Peki siz efendim.
Biz enkaz öncesinden bir kanal açtık binanın içerisinde. Orada binanın sahiplerine, yani o emaneti sahiplerine ait olduğunu düşünmedik önce. Çünkü ondan sonra bulduk. İçeride biz malzemeleri gördük. Sonrasında bulduğumuzda da gelen kişiler içeriği tarif edince bir de bir fotoğraf falan da bulduk. İçeriği tarif edince de sorgu sual şeklinde olunca netliğine emin olduk. İçerideki aldığımız, topladığımız emanetin içeriğine kadar doğru cevapladıkları için de fotoğrafta belirtilen, bizim bulduğumuz fotoğraflarda o birimin içerisinde bulunan malzemenin içerisinde çıkan fotoğrafla eşdeğer olunca da biz otomatik olarak teyitlemiş olduk.
Ateşin etrafında bir... Arkadaşlar kahveniz var mı? Bir kahve içelim ya.
Var abi var.
Sınmış olması lazım. Hemen halledelim.
Abi hemen.
Abi kısa vaktiniz var.
Kahve çok yeter bileyim. Geldiğimden beri bir tane kahve içtim.
Dur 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 dur.
Tamam tamam.
Evet ısının var.
Bekle. Biraz daha gel. Tamam.
Muhtarının şeklisine ulaşıp onu arayacağız.
Tamam abi.
Ben burayı gördüğümde böyle gördüm, ben dedim bunlar da.
Bunlar hepsi, Hepsi ikilik değil mi?
Yok abi, bir daha sayın.
Nasıl 27?
Bir daha sayın. Ben tek tek saydım.
200.
Ha öyle çarpı. Bir daha sayın abi.
Buldunuz mu sahiplerini? Bu tarafı elinize aldınız mı kardeşim? Elinize alsınlar abla. Şeyden dolayı değil yani. Günahtır. Hanımefendi çok güzel çekiyorsunuz. He?
Çek dediler, çek.
Evet, devlet meselesini çözen arkadaşımız parmağını kaldırıp devlet meselesini çözdü şu esnada. Erdoğan'ın yapamadığı tüm problemleri çözdü.
5400 yapıyor. 5400 burada 900 var. Toplam 9200, 5400. 14.700 ya.
Onlar tam saklı, aşırı köşede oturuyorlar.
Kimsesi yok muydu onların?
Vardı. Gazi'nin annesi. Gazi'nin çıkarttılar. Benim üstünde bekler. Onu dün çıkarttılar Gazi.
Ama şu an şu aileden haberi yok. Ailesinden gelen sorun olmuş.
Tekrar say. Tekrar say.
Bunlar burada dolaşıyoruz beraber.
İlk depremde nasıl oldu abla? Hayır. İki tane alanda yıkıldı. İki tane. İki sallantıda yıkıldı.
Böyle bir salladı. Ben hemen o alttan vurdu. Ben korktum.
Doğru mu?
4600 var orada.
Doğru mu?
4600 var orada.
İçeride olan var mı?
4600 yap.
Suriyelilerin
4600 yaptın mı?
İçeride mi?
Yaptın 4600.
Saat 12'de evdeydi.
4600 değil mi 8? 5800 yap.
10.400 oldu.
Şu anda 25.100.
Beni de çeksene böyle.
25.100. Tamam, doğru.
Çok hızlı çevirdin ya.
Ben 25'e yakın.
Video çekiyorsun.
Doğru abla.
Kamera alanı hiç sevmedim.
Allah razı olsun. Yok, doğru doğru. Cebimizde 5 kuruş yok, kimse bizi almıyor, yardım etmiyor. Mecburen ben kardeşlerimi, ailemi toplayıp bir yere bunlarla gidebilirim.
Nasıl yapıyor?
Koy çekin.
Abla yanlış anlama. Yani namuslu insanlara denk geldim. Allah'tan geldim. Allah'tan bu insanlara geldim. Bak normalde teslim alacaklardı, özellikle söyleyeyim. Dedim ki kimseye teslim etmiyorsun.
Polis de gelsin.
Dedim kimseye teslim etmiyorsun dedim. Ben söyledikten sonra da kimseye teslim etmiyorsun.
Allah korusun ölmüş olsaydı. Ölmüş olsaydı.
Size yine biz ulaşacaktık. Akrabalarımıza ulaşacaktık yani. Biz de çünkü burada avukatın bilgisi falan var ya, biz oradan her türlü buluruz. Yani çünkü bizim işimizden işimiz gereği biz televizyoncu olduğumuz için hemen direkt sahnesinde bulabiliriz abla.
Zaten deprem olmadan önce de
Abla 150 euro paran. Tamam ablacığım. 2 doların yanlışlık yok. 25 bin ne kadar? 25.100. 25.100 lira paran. 7 tane cumhuriyet altının, 7 tane de çeyrek altın. Bunu da tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bu. Küçükleri sayalım şimdi.
Geldim. Şimdi de
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Senin kimin kendi?
Bu abla.
Senin kimin kendi?
Bu da babanızın fotoğrafı. Al kardeşim.
Ablam bir kartı.
Ablacığım al.
Ama teyzem verebilirim.
Şu poşeti alabilir miyim?
Abla nasıl istiyorsan çok pahalıdır.
Aa, bak içinde altını gördün mü? 8 sene dedim ya.
Doğru. Doğru.
Çünkü ben gittim aldım o paraya. Bu ayda parayı çekmiştik, hatırlıyor musun? 1 milyar 350 milyar.
Eksiği yok değil mi abla?
Yok abi. Tamam. Bak 8 sene.
Allah yüzüne bak. Allah sizden razı olsun.
Eksi yok, 100 lira fazlası var.
Allah ne muradınız varsa size versin.
Ablacığım bu da senin 8.
Çünkü en son aldım.
Al ablacığım. Al bu saatten sonra sizin. Biz emanetinizi sakladık.
Abla muhtarınıza ulaşamıyoruz, bilginiz olsun.
Allah sizden de razı olsun. Dua edin.